Evet. Biliyorsunuz ülkemizdeki sancıların üzerinde durmaya devam ediyoruz. İnsanlar bazen gaflet, bazen dalalet, bazen de üzülerek ifade ediyorum, hıyanet, bakın hıyanet içinde olabilirler. Bizim bu milletin ekmeğini yemiş, suyunu içmiş, tüy bitmemiş yetimin hakkıyla okumuş, onun sıralarında oturmuş, onun evlatlarına gerektiğinde bu milletin milli menfaatleri için öl emri verecek yetkiye mücehhez olarak diplomalandırılmış, yetiştirilmiş insanların özellikle ne yapması lazım? Beşikten mezara kadar bu milletin milli menfaatleri için sürekli olarak, sürekli olarak uyanık olması lazım. Değerli dostlar, düşünün. Devletin savunma sanayi stratejik bir silahın üretimini, bakın düşünün, stratejik bir silahın üretimini Türkiye'de kapatıp başka bir ülkede yapabilir mi? Şimdi savunma sanayiine vakıf bir kardeşim bir bilgilendirme notu paylaşmış. Bakın not aynen şöyle. Siyasi karar vericilerin, iktidarın her gün televizyonlarda, sosyal medyada milli güvenlikle ilgili yakın tehlikeleri apaçık bir şekilde kamuoyuna aktardıkları son aylarda özellikle İsrail kaynaklı tehditler öncelik kazanmış durumda. Devlet büyükleri, başta Dışişleri Bakanımız biliyorsunuz. Normalde bu tür tehditleri insanlarda gereksiz panik oluşturmamak için son raddeye kadar açıklamaktan imtina ederler. Bak ne kadar güzel bir tespit. Demek ki tehlike çok yakın. Peki İsrail'in böyle bir saldırısı mevzu bahis olursa milli savunmayı hangi silah sistemlerine dayandıracağız? Milli savunmamızı. Biliyorsunuz birçok silah sistemi geliştirdik biz elhamdülillah. Mühendislerimiz çalışıyor. Ancak bunların birçoğu henüz seri üretim aşamasında değil. Peki seri üretime geçtiğimiz ve belli de ve belki de dünyanın en üstün teknolojileriyle askeri endüstriyel seviyede ürettiğimiz kamikaze dronlarımızın üretimini durup dururken deniz aşırı bir ülkeye sırf 3-5 kuruş daha ucuza mal oluyor diyerek göndermek. Bak gerekçe bu. Daha ucuza mal oluyor mu onu da bilmiyoruz. Göndermek ve Türkiye'deki üretim tesisinin kapısına kilit vurmak ne demektir? O zaman aklımıza şöyle bir şey geliyor. Vitrine henüz seri üretime girmemiş. Bakın vitrine henüz seri üretime girmemiş. Ama göz kamaştırıcı teknoloji ürünlerini koyup işte Kaan'dır bir yığın proje var değil mi? Koyup işte balistik füzelerimiz koyup bakın halkın ve iktidarın gözünü boyayalım. Dikkat edin bak sadece halkın değil iktidarın da Sayın Cumhurbaşkanı gözünü boyayalım. Arkada ise milli savunmamızı ve hatta gerekirse milli taarruzumuzu dayandıracağımız kamikaze drone gibi. Bak dikkat edin. Yüksek vuruş yüzdesine sahip savaş ortamında kendini ispat etmiş silah sisteminin fabrikasını kapatıp, ki biliyorsunuz Ukraynalıların en büyük zayiatı kamikaze dronlarla verdiriyorlar Ruslara, farkındaysanız. Sosyal medyada da bunları paylaşıyorlar. Ondan sonra fabrikasını kapatıp daha ucuz üretim maskesiyle, bakın dikkat edin, dünyanın öbür tarafındaki bir ülkeye göndererek milli savunmamızı felç edelim. Bilgi notu bu. Bakın değerli dostlar, bilgi notu bu. Sayın Cumhurbaşkanı, sizden başka arz edecek güvenilir makam bizce kalmadı. Kusura bakmayın. Ya diğer makamlar da kusura bakmasın. Ya hala Savunma Bakanı'nın emir subayı FETÖ'cü çıkıyor. Hala Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın İstihbarat Başkanlığı'na atanan General FETÖ'cü çıkıyor. Hala personel başkanlıklarında FETÖ'cüler çıkıyor. Ama bunları atayan genel müdür hiç, adam 6-7 senedir aynı göreve devam ediyor. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, Hasan Doğan bir tarafınızda, o adam bir tarafınızda, size imzayı çıkıyor bu adam. Ya hiç sormuyor musunuz? Aklınıza gelmiyor mu? Ne oluyor arkadaş demek. Şimdi düşününüz. Sivil bir üretici, mesela Baykar, mesela Kale, mesela Canik, mesela Sarsılmaz ve benzeri bunu yapabilir. Mesela Canik'in Amerika'da üretimi var. Bunu yapabilir. Kar üretici için yaşam sebebidir. Ancak tüy bitmemiş yetim parası olan devlet bütçesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri kökenli yardım vakıflarının sermayesiyle desteklenen Savunma Sanayi Kuruluşu, kamikaze drone gibi yüksek vuruş yüzdesine sahip, savaş ortamında kendisini ispat etmiş, üretimi stratejik silah sisteminin, bakın böyle bir silah sisteminin üretimi, stratejik silah sistemi bu ayrıca, fabrikasını kapatıp daha ucuz üretim maskesiyle dünyanın öbür tarafındaki bir ülkeye, bu kardeş Malezya olabilir, Endonezya olabilir, neyse, Pakistan olabilir, neyse, bak kardeş diyorum ya, olabilir. Ondan sonra maskesiyle dünyanın öbür tarafındaki bir ülkeye göndererek milli savunmamız felç edilemez Sayın Cumhurbaşkanı. Bunun akılla, mantıkla, hiçbir şeyle izahı yok, izah edilemez. Savunma sanayimizin hiçbir yazılımı İsrail, Hindistan, Amerika, İngiltere, Pakistan, Malezya ve diğer ülkelerde yapılamaz. Duyuyoruz, Hindistan'a yazılım veriliyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bünyesindeki bir şirket. Hem de doğrudan. Ya bir de kendisinde 20 milyon dolara bünyesinde bu yazılımı yaptırmışken veriyor. Allah aşkına İran'ın programlarına Hindistan'da yazılan programlarla İsrail'in sızdığı ya duyulmadı mı? İran ve Arap ülkeleri. Ya bu rezillikten sonra bile ya bu hangi cesaret ya? İhanete cesaret nasıl edebilir? Adam ihanete cesaret ediyor ya.
Allah aşkına, Allah aşkına. En önemlisi de milli bir iktidar ve ortakları varken, yani Cumhur İttifakı varken FETÖ'cüler gibi, masonlar gibi şahıs ve duruşu herkesçe bilinen işbirlikçi kadroların devlette işi ne? Rahmetli Atatürk için anlatılır. Sorar masada atadığı klasik çevresindeki misafirlere. Biliyorsunuz akşam sofraları meşhur. Benim için gelecekte ne derler diye sorar. İşte şöyle lider, böyle komutan vesaire derler. Kendisi ise o yanındakiler olmasa daha çok iş yapardı o derler diyor benim için. Çevresindekiler utanmak yerine bak dikkat edin. Bu sözü de alkışlayınca elindeki kadehi masaya fırlatır, salondan çıkar. Bu hatırayı Atatürkçülük iddiasındaki insanlar övünerek anlatıyorlar. Şimdi ben soruyorum. Bakın size. O masadaki adamları kim seçti? Kim atadı? Kim görevlendirdi? Kim milletin ve devletin başına bela etti? Ya soruyorum ya. Tamam, rahmetli Atatürk eyvallah da bunları kim bela etti? Benzer bir durum şu anda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için de söz konusu. Siz iyisiniz eyvallah da bu toplumun kuşkuyla baktığı şaibeli adamları Sayın Cumhurbaşkanım kim atadı? Kim görevlendirdi? Hala FETÖ'cü, mason, işbirlikçi adamlar stratejik kurumlarda neden aktif ve güçlenmeye devam ediyor? Ya Sayın Cumhurbaşkanı, Kara Kuvvetleri'nin İstihbarat Başkanı, yok personel başkanı, ya nasıl FETÖ'cü çıkar ya? Ya nasıl FETÖ'cü çıkar soruyorum. Savunma Sanayi Başkanlığı'na bağlı, bakın bu başkanlığa bağlı hiçbir şirket Türkiye'de üretim kapatamaz. Öz kardeş Kıbrıs ve Azerbaycan gibi bir ülke dahi olsa üretimi oraya taşıyamaz. Savunma Sanayi Başkanlığı altındaki hiçbir şirket şaibeli olduğu bilinen Hindistanlı, Amerikalı, İsrailli ve diğer yazılım firmalarına yazılım işi veremez. Bizim duyumlarımız doğru ise lütfen gereğini yapın. Değilse, doğru değilse çıkınız ve açıklama yapınız. Arkadaş duyduğunuz şey yanlış değil. Çıksın Savunma Sanayi Başkanı açıklama yapsın. İftira atıyorlar desin. Bu duyduğunuz yanlış desin. Biliniz ki bıçak kemiğe dayandı. Biliniz ki Allah büyüktür ve adildir. Kalın sağlıcakla.